Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı birinci dönem sınavı. İkinci oturum iki yüz sekiz Seçmeli Sosyoloji bir. Soru bir. Sosyolojide toplumsal olay ve olguların tek bir nedene bağlanmadan ele alınıp incelenmesine bütüncül yaklaşım denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bütüncül yaklaşıma uygundur? A. Boşanmaların tek nedeni ekonomik sıkıntılardır. B. Kadına karşı şiddetin nedeni eğitimsizliktir. C. Çevre kirliliğinin hukuki, eğitimsel ve ahlaki nedenleri vardır. D. Köyden kente devam eden göç hareketinin sebebi yoksulluktur. Doğru cevap C. Çevre kirliliğinin hukuki, eğitimsel ve ahlaki nedenleri vardır. Soru iki. yirmi iki yıldır her sene TÜBİTAK tarafından düzenlenen Ulusal Gökyüzü Gözlem Şenliği etkinliğine katılmak için Türkiye'nin birçok şehrinden yüzlerce gönüllü insan iki bin iki yüz metre yükseklikte Antalya Saklıkent'te dört günlüğüne bir araya gelmektedir. Bu şekilde bir araya gelerek oluşturulan grup çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Geçici, B. Birincil, C. Zorunlu, D. Küçük. Doğru cevap A. Geçici. Soru üç. Aşağıdaki olay ve olgulardan hangisinin sosyolojinin doğuşu ve gelişimine etkisi olmamıştır? A. Fransız İhtilali, B. Kara delik fotoğrafının çekilmesi, C. Sanayi devrimi, D. bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Ekonomi Krizi. Doğru cevap B. Kara delik fotoğrafının çekilmesi. Soru dört. Bir araştırma şirketi en kısa sürede çok sayıda seçmenin genel siyasi eğilimini ortaya koyabilmek için hangi veri toplama tekniğine başvurmalıdır? A. Gözlem, B. Monografi, C. Anket, D. Sosyometri. Doğru cevap C. Anket. Soru beş. Bireyin yaşadığı toplumun değer ve normlarını, yaşam biçimini öğrendiği ve benimsediği sürece sosyalleşme denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkması için sosyalleşme gerekli değildir? A. Dil öğrenimi, B. Toplumsal aidiyet, C. Kültürel aktarım, D. Fiziksel büyüme. Doğru cevap D. Fiziksel büyüme.
Soru altı. Bireyin sosyalleşmesi tüm yaşantısını kapsayan bir süreçtir. Bir birey sokakta oynanan oyunlarla aktif ve düzenli bir iş yaşantısında üreterek ya da akran gruplarının çok baskın olduğu ortamlarda sosyalleşebilmektedir. Verilen parçada aşağıdaki dönemlerden hangisinin sosyalleşme sürecine değinilmemiştir? A. Çocukluk, B. Gençlik, C. Yetişkinlik, D. Yaşlılık. Doğru cevap D. Yaşlılık. Soru yedi. Bazı insanların meslekleri ve sorumlulukları aynı olsa bile toplum tarafından eşit derecede takdir edilmeyebilirler. Buna göre insanların eşit derecede takdir edilmemesine sebep olan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Statü, B. Kişisel saygınlık, C. Rol, D. Norm, kural. Doğru cevap B. Kişisel saygınlık. Soru sekiz. Mali denetim uzmanı bir baba, iş yerindeki rolüyle evdeki rolünü birbirine karıştırdığı için evin diğer fertlerine de her ay mali denetimden geçirmektedir. Yaşanılan bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek verilebilir? A. Rol çatışması, B. Rol pekişmesi, C. Anahtar statü, D. Anahtar rol. Doğru cevap A. Rol çatışması. Soru dokuz. Toplumsal normlar, sosyal yaşamda insanların tavır ve davranışlarının nasıl olması gerektiğini belirleyen ve yaptırımlarla desteklenen kurallardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal norm olamaz? A. İnsan hayatının amacı mutluluktur. B. Toplu ulaşımda hamile, engelli ve yaşlılara yer verilmelidir. C. Apartmanların ortak kullanım alanları kişisel alan gibi kullanılmamalıdır. D. Piknik ve mesire alanlarında çevreye çöp atılmamalıdır. Doğru cevap A. İnsan hayatının amacı mutluluktur. Soru on. Toplumsal kontrol, bireylerin toplumda adalet, hukuk, örf, adet, gelenek gibi hem yazılı hem de yazılı olmayan kurallara uygun biçimde davranmalarını sağlamak için vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir toplumsal kontrol niteliği taşımaz? A. Kınama, B. Hapis cezası, C. Dışlama, D. Eylemi görmezden gelme. Doğru cevap D. Eylemi görmezden gelme.
Soru on bir. Hak, alana nispetle istenilen şey olduğuna göre hayat insanın ilk hakkı olmak zorundadır. Öyleyse insanın ilk hakkı olan hayat aynı zamanda ilk görevidir. Hasan Ali Yücel bu sözleriyle aşağıdaki insan haklarından hangisine dikkat çekmektedir? A. Eğitim, B. Seçme ve seçilme, C. Yaşama, D. Haberleşme. Doğru cevap C. Yaşama. Soru on iki. Toplumsal yapı maddi ve manevi olmak üzere ikiye ayrılır. Maddi yapılar o toplumun somut olan yönlerini kapsayan durumlarla ilgilidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi maddi yapıyla ilgili değildir? A. Coğrafi konum itibariyle hem Avrupa'da hem Asya'da bulunmak. B. Gece vakti tırnak kesmenin uğursuz olduğunu düşünmek. C. Zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip olmak. D. seksen iki milyon nüfuslu bir ülkede yaşamak. Doğru cevap B. Gece vakti tırnak kesmenin uğursuz olduğunu düşünmek. Soru on üç. Zengin hatıralar mirasına sahiptir. Beraber yaşama konusunda isteklidir. Kültürel mirasın korunmasını ve geliştirilmesini sağlar. Atatürk'ün özelliklerini bu şekilde verdiği kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Millet, B. Hukuk, C. Demokrasi, D. Metropol. Doğru cevap A. Millet. Soru on dört. Aynı sektörde faaliyet gösteren iki farklı şirketin daha fazla müşteriye ulaşma hedefini bir kenara bırakıp birbirini etkisizleştirmeye çalışmaları aşağıdaki toplumsal etkileşim biçimlerinden hangisine örnek verilebilir? A. Rekabet, B. Çatışma, C. İşbirliği, D. Benzeştirme. Doğru cevap B. Çatışma. Soru on beş. Bir toplumda orta tabakada üst ve alt tabakadan daha çok insan bulunuyorsa aşağıdaki yorumlardan hangisini yapmak mümkündür? A. Tarıma dayalı bir ekonomisi vardır. B. Ortalama yaşam süresi kısadır. C. Milli gelir az ve dağılımı dengesizdir. D. Gelişmiş toplumdur. Doğru cevap D. Gelişmiş toplumdur. Soru on altı. Bireylerin ya da grupların aynı tabaka içinde bir toplumsal durumdan benzer başka bir toplumsal duruma geçmesine yatay hareketlilik denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yatay hareketliliğe örnek verilebilir? A. Bir gazete yazarının kendisine ait haber ajansı kurması. B. Tavuk çiftliği sahibinin iflas edip köyünde birkaç tavuk beslemeye başlaması.
C. Okulda güvenlik görevlisi olan birinin alışveriş merkezinde güvenlik görevlisi olması. D. Amatör yapımlarda figüranlık yapan bir oyuncunun bir sinema filminde başrol oynaması. Doğru cevap C. Okulda güvenlik görevlisi olan birinin alışveriş merkezinde güvenlik görevlisi olması. Soru on yedi. Bir toplumdaki sosyal ilişkiler ağında, değerlerinde, kurumlarında, iletişim ve etkileşim biçimlerinde meydana gelen dönüşüme toplumsal değişim denir. Buna göre aşağıdaki faktörlerden hangisi toplumsal değişime sebep olmaz? A. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler. B. Modernleşme hareketi. C. Ekonomik kalkınma. D. Geleneklere sıkı bağlılık. Doğru cevap D. Geleneklere sıkı bağlılık. Soru on sekiz. İletişim ve ulaşım ağının gelişmesine bağlı olarak toplumların birbirine daha fazla yakınlaşıp bütünleşmesine küreselleşme denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küreselleşmenin olumlu yönleri arasında yer almaz? A. İletişim ağının genişlemesi. B. Ulaşım ağının yaygınlaşması. C. Doğanın tahrip olması. D. Sivil toplum kuruluşlarının artması. Doğru cevap C. Doğanın tahrip olması. Soru on dokuz. bir. Ekonomik büyüme. iki. Toplumsal bütünleşme. üç. Tabakalar arası farkın artması. Yukarıdaki durumların hangileri toplumsal gelişmeyi destekler? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevap B. bir ve iki, yani ekonomik büyüme ve toplumsal bütünleşme. Soru yirmi. Toplumu meydana getiren bireylerin bir bütün oluşturacak şekilde birbirini tamamlayamaması durumunda toplumsal çözülme meydana gelir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal çözülmenin nedenleri arasında yer almaz? A. İnsan hak ve özgürlüklerinin artması. B. Sınıfsal çatışma ve gerilimin artması. C. Demokratik kurumlaşma yetersizliği. D. Milli birlik bilincinin zayıflaması. Doğru cevap A. İnsan hak ve özgürlüklerinin artması. Üçüncü oturum iki yüz dokuz Seçmeli Sosyoloji iki. Soru bir. Kültür ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Estetik alanda kültür sanatı ortaya çıkarır. B. Sadece insanların ortaya koyduğu bir alandır. C. İnsanlarda doğuştan var olan bir donanımdır. D. Farklı toplumlarda değişkenlik gösterir. Doğru cevap C. İnsanlarda doğuştan var olan bir donanımdır.
Soru iki. İnsan eliyle somut olarak ortaya konulan her türlü araç gereç, giysi, bina gibi nesneler maddi kültür, inanç, bilgi, duyuş, örf, adet, gelenek gibi soyut olan durumlar ise manevi kültür öğeleridir. Buna göre bir. Hamam, iki. Üzüntüyle ağıt yakmak, üç. Ebeveynlere yaşlanınca bakmak, dört. Metrobüs örnekleri aşağıdakilerin hangisinde doğru bir şekilde yerleştirilmiştir? Doğru cevap C. Soru üç. İnternetin iki binli yılların başında halk arasında kullanımı yaygınlaşmış ve belli bir süre sonra bilişim alanında suçlar ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu sorunun önüne geçmek için daha sonra bilişim suçları ile mücadele birimi kurulmuştur. Buna göre bilişim suçlarıyla mücadele biriminin kurulmasında yaşanan gecikme aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? A. Kültürel gecikme, B. Kültür merkezciliği, C. Kültürel asimilasyon, D. Kültür şoku. Doğru cevap A. Kültürel gecikme. Soru dört. Bireylerin yaptıkları tercihlerle bir kültüre katılmasına seçenekler aracılığıyla kültüre katılma denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi seçenekler aracılığıyla kültüre katılma örneği olamaz? A. Ana dili öğrenmek, B. Opera gösterisi izlemek, C. Güreş sporu takipçisi olmak, D. Gönüllü eğitim faaliyetlerinde bulunmak. Doğru cevap A. Ana dili öğrenmek. Soru beş. Çalıştığı şirketin yeni bir projesine temsilci olarak seçilen Meryem, şirketi tarafından altı aylığına Hindistan'a gönderilmiştir. Daha önce böyle bir deneyimi olmayan Meryem, bu süreci uyumsuzluk ve bunalımla geçirmiştir. Meryem'in yaşadığı bu durum aşağıdaki kavramların hangisiyle ilişkilidir? A. Yabancı kültür hayranlığı, B. Kültürel şok, C. Kültürel yozlaşma, D. Baskın kültür. Doğru cevap B. Kültürel şok. Soru altı. Bir erkeğin İskoçya'da etek, Fas'ta boydan elbise ya da Amerika'da kot pantolonu giymesi garipsenmemelidir. Çünkü her kültür kendi içinde değerli ve anlamlıdır. Bu düşünceye sahip bir kişi kültüre ilişkin aşağıdaki kavramlardan hangisine dikkat çekmektedir? A. Kültürleşmeye, B. Kültür emperyalizmine, C. Popüler kültüre, D. Kültürel göreliliğe. Doğru cevap D. Kültürel göreliliğe. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi sekiz ve on beşinci yüzyıl aralığında yaşamış Türk İslam bilim insanı ve düşünürleri arasında yer almaz? A. Biruni, B. İbnül Heysem, C. Prens Sabahattin, D. Harezmi. Doğru cevap C. Prens Sabahattin.
Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal bir kurum değildir? A. Ekonomi, B. Din, C. Siyaset, D. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Doğru cevap D. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal kurumların işlevleri arasında yer almaz? A. Toplumun sürekliliğini ve güçlü olmasını sağlar. B. Toplumların kültürel çeşitliliğini azaltır. C. Bireylerin sosyalleşme sürecine yardımcı olur. D. Toplumsal kontrolü sağlayıp sapmaların önüne geçer. Doğru cevap B. Toplumların kültürel çeşitliliğini azaltır. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi aile kurumunun işlevleri arasında yer almaz? A. Yüksek öğretim imkanlarından faydalanıp meslek edinmek. B. Sevgi ve güven ortamını sağlamak. C. Neslin devamını sağlamak. D. Ana dil öğrenimini gerçekleştirmek. Doğru cevap A. Yüksek öğretim imkanlarından faydalanıp meslek edinmek. Soru on bir. Günümüzde evlenen çiftler evlerini çoğunlukla ailelerinden bağımsız yaşayacak bir şekilde kurmaktadır. Bu durum aşağıdaki evlilik türlerinden hangisine örnek verilebilir? A. Matrilokal, ana yanı yerleşme. B. Patrilokal, baba yanı yerleşme. C. Neolokal, yeni ev açma. D. Endogami, içten evlenme. Doğru cevap C. Neolokal, yeni ev açma. Soru on iki. Kadın ve erkek eşitliği önemlidir. Düşünce ve ifade özgürlüğüne dayalıdır. Özellikleri verilen aile tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Anaerkil, B. Demokratik, C. Ataerkil, D. Çekirdek. Doğru cevap B. Demokratik. Soru on üç. Bir millette kadının ulaştığı seviye ne ise o milletin seviyesi de odur. Stuart Mill'in bu sözünden hareketle öncelikle aşağıdaki çıkarımların hangisi yapılabilir? A. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmalıdır. B. Gelişmiş toplumlarda kadın nüfus yoğunluğu daha fazladır. C. Geri kalmış bir toplumda tüm sorumluluk kadınlarındır. D. Toplumların gelişimi o toplumdaki kadınların gelişim seviyesini aşamaz. Doğru cevap D. Toplumların gelişimi o toplumdaki kadınların gelişim seviyesini aşamaz. Soru on dört. Türk Medeni Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi boşanma sebebi değildir? A. Onur kırıcı bir suç işlenmesi. B. Eğitimi alınan mesleğin yapılmaması. C. Zina yapılması. D. Şiddetli geçimsizliğin olması. Doğru cevap B. Eğitimi alınan mesleğin yapılmaması.
Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi eğitim kurumunun ekonomik işlevleri arasında yer alır? A. Bilinçli üretici ve tüketici olmak. B. Kültürel mirası nesiller boyu aktarmak. C. Kendini gerçekleştirmeye yardımcı olmak. D. Statü kazandırmak. Doğru cevap A. Bilinçli üretici ve tüketici olmak. Soru on altı. Toplumsal grupların inanca neden ihtiyaç duyduğunu ve dini inançların akrabalık, ekonomik durum, sınıflaşma gibi faktörlere etkisinin neler olduğunu inceleyen alan aşağıdakilerden hangisidir? A. Din sosyolojisi, B. Ekonomi sosyolojisi, C. Sosyal antropoloji, D. Sosyal psikoloji. Doğru cevap A. Din sosyolojisi. Soru on yedi. Aşağıdakilerden hangisi ekonominin temel ögelerinden biri değildir? A. Üretim, B. Bölüşüm, C. Gelenek, D. Tüketim. Doğru cevap C. Gelenek. Soru on sekiz. bir. Yoğurt yapmak için süt. iki. Tekstil fabrikasındaki dikiş makinesi. üç. Kol saati. dört. Marul. Numaralanmış malların türü aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak sınıflandırılmıştır? Doğru cevap B. Soru on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi karma ekonomi sistemine ait bir özelliktir? A. Toplum çıkarları birey çıkarlarından daha önemlidir. B. Serbest rekabete dayalıdır. C. Özel teşebbüs yoktur. D. Kamu yararı ile bireysel çıkarlar uzlaştırılmıştır. Doğru cevap D. Kamu yararları ile bireysel çıkarlar uzlaştırılmıştır. Soru yirmi. Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin oluşabilmesi için ihtiyaç duyulan koşullar arasında yer almaz? A. Belli dönemlerde seçim yapmak. B. Yasalar önünde eşitlik. C. Şeffaf yönetim anlayışı. D. Herkesin aynı görüşte olması. Doğru cevap D. Herkesin aynı görüşte olması. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.